Evet, herkese selamlar Sadullah, hoş geldin. Mikrofonu kapalı. <laughs> Evet, e, Hisse Sizden Yorum Bizden e, e, yayınla başlıyoruz bugün.
Hoş bulduk.
Tabii ki buradaki hisseleri takip ederken gelen yorumlarınızı tek tek alacağız ve burada bakacağız. O yüzden bizim için önemli çünkü borsadaki hareketlilik ve volatilite gerçekten yüksek kısa vadede. Evet, araştırma raporu çıkarıyoruz her zaman ve yayınlarla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. İşte Sadullah da buradaki hem teknik taraftaki görüşlerini hem de temel tarafta neler oluyor bunların bilgisini bize verecek. O yüzden hemen başlamak istiyorum Sadullah. E, görünüşe baktığımızda biliyorsun ki BIST yüz haftaya bak e, haftaya e, düşüşle başladı ve buraya baktığımızda beklentilerle birlikte alıcılı bir seyir var mıydı? Bir e, kar satışı gördük diyebilir miyiz? Yoksa vergi paketi açıklaması, Bakan Şimşek'in açıklamasından sonra bir satış baskısı mı geldi? Şimdi buradaki kar satışıyla satış baskısının arasındaki e, durumu bir açalım dilersen. E, buradan bir senden yorumları alalım, sonrasında hisselere döneriz.
Evet, tabii ki sesim geliyor diye düşünüyorum şu an.
Evet.
Ee, şimdi dün itibariyle e, geçtiğimiz hafta yılın yarısını kapattık artık. Endekste dolar bazında, T L bazında iyi bir e, performans var. Dolar bazında biliyorsun e, küreseldeki en iyi e, performansı gösterdi Türkiye endeksi, Borsa İstanbul yüz endeksi yılın ilk yarısında. Ama biz tabii ki yatırımcılara baktığımızda içeride bu getiriyi e, herkesin elde edemediğini görüyoruz. Bunun sebebini e, yılın ilk yarısındaki yükseliş e, sadece yoğunluklu olarak sekiz hisse özelinde oldu. Yani yükselişin yüzde yetmişi sekiz hisseden geldi. E, kalan yüz, yüz endeksteki kalan doksan iki hisse oldukça zayıf bir performans gösterdi. E, şimdi bundan sonra ne olacak yılın ikinci yarısında? Dün başlarken e, Sayın Bakan yine bir vergi paketinde e, bahsetti. Artık bu vergi paketleri e, ne kadar daha devam edecek? Böyle e, biz her ay vergi paketi mi göreceğiz bilmiyorum ama e, daha önce askıya alınan e, Borsa İstanbul'daki kazanç vergisi, işlem vergisi konusunu dünkü yayınında e, kazançlardan vergi alınacağına yönelik bir söylemle e, bir sonraki vergi paketinde e, resmi olarak açıklamış oldu aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sonraki vergi paketinde artık Borsa İstanbul'da e, elde edilen getirilerden bir vergi kesileceği muhtemelen kaynaklı olacaktır bu. E, belli oldu. Şimdi bunun e, öncelikle kısaca şuna değineyim. E, yüksek enflasyonun olduğu bir ortamda buradan e, nominal getiriden enflasyon Dan arındırmadan elde edilen e, sermaye kazancından vergi alınması e, çok doğru olmaz. Hatta çok yanlış olur daha doğrusu, e, doğrusunu anlatmak gerekirse. E, çünkü sen, yılı yüzde kırk beş enflasyonla kapattığımız bir ortamda örnek veriyorum. Siz sene başından itibaren yüzde otuzluk bir getiri elde ettiyseniz bu e, enflasyon altı getirinizden bir vergi ödememeniz gerekir. Nasıl şu anda biz bu sene şirketlere enflasyon muhasebesi uyguluyorsak ve çoğu şirket enflasyon muhasebesi uygulandığında net zarar açıklıyorsa, zarar eden bir şirketten de dolayısıyla kazanç vergisi alınmaz. E, yatırımcıdan da aynı şekilde e, enflasyon altı getiriden bir vergi alınmaması, yani yatırımcıların da hisse performa, hisse kazançlarına enflasyon muhasebesi uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, tabii bu bir daha endeksin aslında e, haberin geldiği noktaya baktığımızda on bin yedi yüzlerdeydik. E, zirveden çok da uzak değildik aslında. Yani yüzde dörtlük bir mesafe vardı. Ve şu an gel- geldiğimiz nokta on bin üç yüzler. Yani bundan sonraki süreçte geçmişe baktığımızda birçok geliş, pozitif gelişme fiyatların içine girdi. C D S'lerin e, işte iki yüz yetmişlere kadar geri çekilmesi, gri listeden çıkışımız, işte yılın ilk iki tane derecelendirme kuruluşundan not artışımız.
Hı hı.
E, bunlar artık gerçekleşti. E, yılın bundan sonraki süreçte işte e, önümüzdeki iki hafta sonra Moody's'in e, derecelendirme, e, değerlendirme notunu alacağız Türkiye için. Orada da bir not artışı bekleniyor. Ancak onun da e, ciddi anlamda bir pozitif etkisi olacağını beklemiyoruz. Bir basamaklık bir not artışı e, nötr olur. Ancak iki basamak not arttırıp görünümü pozitifte koruması e, belki sınırlı pozitif bir etki yaratabilir e, Borsa İstanbul tarafında. Ancak bundan sonra itici güç ne olacak Borsa İstanbul'da?
Evet.
Enflasyondaki düşüş. Yani biz artık normalleşme fiyatlanması yaşandı, yaşadık.
Hı hı.
E, enflasyon muhasebesinin etkilerini iyi anlamda iyi tarafta, kötü anlamda kötü tarafta fiyatladık. Bundan sonraki süreçte fiyatlama aylık enflasyon eğilimine bakacaktır. Yani nasıl Amerika'da zayıf enflasyon verisi geldiğinde Fed faiz indirecek diye biz teknoloji rallisi izliyorsak uzun bir süredir, e, bizim tarafta da artık yüzde ikilere doğru enflasyonun, aylık enflasyonun oturması, hatta son çeyrek yüzde ikilerin de altına gelmesi, yavaş yavaş piyasa Merkez Bankası'ndan faiz indirim e, adımlarını önden fiyatlamak isteyecektir. Bu gelişme ancak fiyatlamalardaki endeksteki fiyatlama mekanizmasını değiştirir. Yani ne olur? Ana endeksler dışında biraz daha geride kalanlar, e, faiz indirim döngüsünden pozitif etkilenecekler ve işte büyüme ivmesi devam eden yüksek çarpanlı şirketler tahvil getirileri aşağı gelmesi, gelmesi geleceği için e, yeniden yüksek çarpanlarla fiyatlama potansiyeli. E, endeksteki fiyatların, yani biraz daha otuz dışındaki hisselerin e, öne çıkacağı bir döngüyü başlatacak olan şey bizim enflasyondaki düşüş seyrimiz. Dolayısıyla yarın gelecek enflasyon verisi e, önemli olacak e, diyebilirim.
Evet.
Buradaki enflasyondaki düşüş dedik ama, e, buradaki vadeyi, borsa üzerindeki itici gücün bu olacağını konuşuyoruz. Bu kısa vadede mi, orta vadede mi önemli? Çünkü uzun vadede zaten borsanın biraz daha yukarı eğilimli zaten gideceğini, e, yatırım araçları noktasında konuşuyoruz. Şimdi biraz da hani biliyorsun ki yurt içi gündem çok farklı ama, e, küresel tarafta da, e, etkiler var yurt içi piyasaya. Yani, e, hatta çok kolay etkile-, etkilenebiliyoruz ve bu buradaki jeopolitik risklerin ve, e, noktaların peki borsa üzerindeki etkisi bu vadede ne olabilir? Yani asıl itici güç enflasyon düş-, düşüşü dedin ama, e, bunu da merak ediyorum. Çünkü bu vadesi nasıl? Orta vadede bunu görebilir miyiz? Ya da sene sonuna kadar diye sorayım.
Görebiliriz tabii ki. Yani e, yarın alacağımız veri için anket zaten e, Forex Haber'in anketinde yüzde iki nokta ikilik bir e, enflasyon medyan beklenti var Haziran ayı için. E, ki son son iki aylık enflasyon, Nisan-Mayıs enflasyonunda da e, dikkat çekici olan veri şuydu. Gıda enflasyonu iki aydır enflasyon, manşet enflasyon, aylık enflasyonun altında bir artış hızı vardı. Yani gıdada fiyatlarındaki yavaşlama aslında enflasyon düşüş hızı için e, önemli bir gösterge. Dolayısıyla yarın gelecek veri de iki yirmi, iki altı, iki, iki yirminin altında, beklentilerin altında bir veri olursa e, piyasa biraz tepki bulabilir. Ancak bundan sonraki sürecin genel itibariyle e, enflasyon düşüşü yabancı yatırımcıyı da artık Türk borsasında e, pozisyon almak için ikna edecektir. Sonuçta net, net olarak baktığımızda yılın ilk yarısında yanlış hatırlamıyorsam bir milyar dolar üstü nette satıcıydı e, yabancı tarafı. Tahvil tarafında da o e, dokuz milyar dolarlara yükselmişti sanırım toplam pozisyonları. Tahvil tarafında da güçlü bir giriş var. E, bundan sonraki süreçte yani enflasyon düşmeye başlayınca bu sefer faiz indirim döngüsü önce bir tahvil rallisi yaşanır. Tahvil getirileri aşağı gelir.
Hı hı.
Tahvil getirileri aşağı geldikten sonra da artık kısa vadelilerde realize olunur ve risk iştahı artar. Yatırımcılar, yabancı yatırımcı riskli tarafta pozisyon alır. Türkiye hikayesinin artık e, Borsa İstanbul tarafını satın almaya başlar. E, dolayısıyla önümüzdeki iyi, e, olumlu gelişmeler bizim için hem yabancı yatırımcı gel- gelirken de enflasyona bakacaktır. İçerideki yatırımcı da zaten yeniden burada e, risksiz tarafta, yani mevduat tarafından çıkıp hisse tarafında ağırlık arttırması için enflasyonun düşmesi önemli bir gösterge olacak diyebilirim.
Hı hı. Evet. Şu an zaten mevduat hesapları ön planda olarak konuşuluyor buradaki.
E tabii ki çok iyi bir getiri var. Yani biz sene başında da Mart'tan sonra hatırlarsan bu yayınlarda hep diyorduk.
Evet.
Yani ben bu hisseni sor yayınında bile yani mevduat çok güçlü diyordum. Yani bileşik getiri müthiş bir bileşik getiri var. Bundan geride kalınmamalı diye hep portföyleri yarı hisse yarı mevduat şeklinde anlatıyordum. E, o mevduat hala gücünü koruyor.
Evet.
Zayıfladıkça merkez müdahale ediyor. E, işte bundan sonraki süreçte artık enflasyon bizi belirleyecek. E, ay sonunda da ikinci çeyrek finansalları gelmeye başladığında da o dönemi tekrar değerlendiririz. Şimdi istiyorsan şey ekranımı paylaşayım ben.
Evet. Çok teşekkür ediyorum genel değerlendirmen ve yorumun için. Şimdi bir de teknik taraftaki seviyelere bakalım dilersen BIST yüz tarafında.
Tabii ekranımı paylaşayım hemen. Bu ayın, e, Temmuz ayının yol haritasını e, anlatalım.
Evet. Hı hı.
Sabah aslında şeyde C N B C'de kısa bir özet geçtim. Şimdi aynısını burada anlatacağım. Ekranım gözüküyor mu?
Evet, şu an gelecek, şimdi bekliyoruz. Geldi.
Evet, şimdi öncelikle Temmuz ayı açılış seviyesi on bin yedi yüz on dört. Burayı akıllarda tutalım. Ee, bir önceki ayda yükselişlerde bak, farkındaysın, bu on bin yedi yüz bölgesi bize zirve öncesi çok en çok zorlandığımız bölgeydi. Yani biz önce hatta şuralarda da on bin yedi yüzlerde geçtik. Zirve yaptık. Burası bankacılık e, manipülasyonu diyebiliriz bu harekete. Satış haberi. Daha sonrasında on bin yedi yüzler bizim için çok önemli oldu. Temmuz ayına da on bin yedi yüz on dörtte başladık ve bakanın açıklamasıyla geldik. Ayın en güçlü direnç seviyesi de on bin dört yüz on seviyesindeydi. E, dün buranın altına geldik. Bugün ben sabah C N B C'de sabah dokuz otuzda yayındayken e, bugünkü gün içi yükselişler yatırımcılar tarafından satış fırsatı olarak görülür demiştim. Bugün gün içi yükselişler yatırımcılar tarafından satış fırsatı olarak görülüyor gibi görünüyor bu saate kadar. E, yeniden on bin dört yüz onun e, üzerine geçilmediği sürece burada artık aylık bazda zayıf bölgeye geçildi ve on bin yüz yetmişe kadar ayın son destek noktasına kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. on bin dört yüz on üstünde e, yeniden burada e, örnek veriyorum, yarın enflasyon verisi iki geldi, ikinin altında geldi. Piyasa biraz bununla iştahlanabilir ve o, bu seviyenin üstüne atabiliriz. Bu seviyenin üstü ataklarda da ay açılışı oldukça önemli bir direnç olacaktır. Yani bunu Temmuz ayı boyunca yani unutmamak gerekiyor. Hem aylık hem haftalık açılış olması sebebiyle bu seviye önemli. on bin yedi yüz on dört on beş diyebiliriz kısaca.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda e, risk iştahının zayıf olduğu bir ortamdayız. Ayrıca yani şu yükselişlerde hacim de zayıftı. Yani e, bunu da aslında bir önceki hafta da konuşmuştuk.
Hı.
Yani e, şu anda Borsa İstanbul'daki yükselişlerin kalıcı olmamasının en büyük sebebi ya da az hisselerle yoğunlaşarak olmasının sebebi de genele yayılmamasının en büyük sebebi hacimin oldukça düşük olması. Yani bu e, sene başında Şubat'ta bir zirve yaparken ilk, Ocak-Şubat rallisinde e, rekor hacimler yüz elli, yüz elli milyar T L yüzde BIST yüzde günlük işlem hacmi vardı.
Evet. Hı hı.
Biz ama e, şu, sonrasında Nisan-Mayıs hareketine baktığımızda, yani Haziran'da özellikle şu zirve yaparken hacim yüz yirmi milyarları bile geçemedi. Yani en iyi dönemlerinde falan gördü. Yani tekrar buraya geldiğimizde yüz milyar T L bile olamamıştık. Dolayısıyla endeks yeni tepe yaparken hacimin e, aşağı gelmesi aslında bu hareketin kalıcı olmayacağının önemli bir göstergesi. Şu anda zayıf bölgede izlediğim gibi on bin dört yüz on altı, yüz yetmişlere kadar gelebiliriz. E, piyasa burada aşağıda bir önceki tepenin altını, buradaki likiditeyi de almak isteyebilir. Yani dokuz bin dokuz yüzlerin altına doğru bir atak yapıp tekrar burada bu bölgenin üstüne, on bin üstüne kendini atabilir.
Evet.
Olası e, veri akışlarıyla birlikte. E, ancak dediğim gibi şu anda risk iştahının e, düşük tutulması gereken bir süreç içerisindeyiz. Temmuz ayı boyunca geçerli bu seviyeler. Olumlu seviyede peki yukarı yönde dirençlerimiz neresi? on bin sekiz yüz seksen altı ve on bir bin yüz yirmi dört, bunlar T L bazlı e, Temmuz ayının direnç seviyeleri.
Çok teşekkür ediyorum yorumlaman için. Ee, ben de hemen bu e, seni biraz nefes aldırayım. İzleyicilere hemen şunu söylemek istiyorum. Ee, biz e, bütün kanallardan e, hem Artunç Bey'in kanalından, sadece Borsa kanalından, Twitter'dan, bütün yerlerden size canlı yayın veriyoruz. Ama Colendi Menkul Değerler hesabından asıl yayınlarımızı devam ettireceğiz. Şimdi birkaç tane hisse alacağız. Diğer yayına geçmeden önce o hisseleri e, tek tek burada yorumlarını alacağız Sadullah'tan. E, öncelikli olarak da başlıyorum. İlk gelen Nüket Hanım'dan gelmiş, Borusan istemiş. Bu arada Borusan demişken de e, dilersen bir holdinglerin genel olarak holding endeksine de bakarız Borusan'dan sonra.
Tabii ki, tabii ki. Evet, aylık açılış dört yüz elli bir T L. E, zayıf bir başlangıç yapmış e, ve hızlı olarak ayın zayıf bölgesine geçmiş. dört yüz otuz bir seksen altında kaldığı sürece hisse e, aşağıda ayın son desteği dört yüz on iki altmışa gitmek isteyecektir burada Borusan tarafında. Yeniden burada dört yüz otuz iki T L kabaca üstüne geçerse ay açılışı dört yüz elli bir ve olumlu senaryoda dört yüz yetmiş dört yüz doksan Temmuz ayının dirençleri. Çok uzun zamandır düşüş trendinde olan bir hisse. Hatta şöyle söyleyeyim, bin T L'de kar realizasyon olduktan sonra hisse BIST otuza girdi ve BIST otuza girdiğinden beri yanılmıyorsam iki çeyrek oldu. Bir çeyrek mi oldu? E, iki çeyrek olmuş olması lazım. İki çeyrektir düşüyor hisse.
Doğru.
E, o yüzden yani zayıf bir performans var. Bu performanslar çok hemen toparlamıyor ve bu hareketlerde yükselişler satış fırsatı olarak kullanılıyor genelde. Dolayısıyla maliyetinizi e, yani dört yüz doksan T L üstü belki burada biraz iştah yaratabilir ancak e, eğer bir şeyler değiştiyse temel tarafta ya da bir pahalılık durumu varsa e, dirençler satış fırsatı olarak görülebilir. Belki verip e, maliyet düşürme hareketleri yapılabilir. Olumlu ayrışmalar durumunda bunun kalıcı olmayacağını düşünüyorsanız. Dolayısıyla Temmuz ayında dört yüz yetmiş dört yüz doksan, e, kısa vadede aşağıda dört yüz on iki altmış beşlere kadar e, takip edilebilir Borusan'da.
Teşekkür ediyorum. Ee, arkasından da bir genel holding e, endeksine bakalım dilersen.
Tabii.
Buradaki görüntü böyleyse.
Evet, X Holding'de görüntü BIST yüz endeksine benziyor. E, dokuz bin yedi yüz seksen yedilerden bir açılış. Şu anda ayın zayıf bölgesinde. E, yeniden dokuz bin dört yüz doksan beş, yani bu çizginin üzerine geçilmediği sürece aşağıda dokuz bin iki yüz yetmişe kadar geri çekilebilir. yüz yirmi puanlık bir fark var şu anda. Bu da aslında yüzde bir nokta üçlük bir hareket yapıyor kabaca. E, bu kadar daha geri çekilebilir. Buranın altı tamamen negatif olur. Onu söyleyelim. dokuz bin iki yüz yetmiş altına geçilmesi halinde burada e, artık pozisyon taşımanın kısa vadede e, pek bir faydası olmuyor. Zaman maliyeti, fırsat maliyeti, e, bu gibi maliyetlere katlanmış oluyorsunuz holding tarafında.
Teşekkür ediyorum. Ee, hemen bir duyuru geçeceğim şimdi. Artunç Koca Balkan T V kanalından yayın yapıyoruz diye izleyicilere hemen söylemek istiyorum. Buradaki yayını e, bir hisseden sonra e, Colendi Menkul Değerler hesabından e, devam edeceğiz. Oraya da nasıl ulaşacaksınız? Hemen burada yayın bittiği zaman önünüze bir link gelecek. Devam et linki. Oradaki linke tıklamanız yeterli. Bu arada hemen söylemek istiyorum. Bütün yorumlarınızı görüyorum. Yorumlarınız kaybolmuyor, hisse yorumlarınız. Tekrar yazmanıza da gerek yok. Ee, hem Umut Bey, Mehmet Bey, Barış Bey, Hatice Hanım, Emre Bey, en son yorumlara kadar indim şu anda. Oğuzhan Bey, bunların hepsi, bütün yorumları görüyorum. Ama diğer taraftan yayına devam edeceğimiz için yorumları oradan e, tek tek yorumlayacağız hisselerinizi. E, bunun da bilgisini hemen vereyim dedim. Evet, ikinci hisseyi de alalım buradan dilersen geçiş yapmadan önce. E, o da Yunus e, izleyicimiz Katmerciler istemiş. Katmer'e.
Evet, Katmer'e iyi bir görüntüsü var. Momentum bölgesine geçmiş. Endeksten pozitif ayrışmış. Ee, hızlı bir şekilde ayın güçlü bölgesi üstüne kalıp bugün devam etmiş iki günde. iki kırk e, ayın momentum bölgesi. Genelde momentum bölgesine geçildiğinde biliyorsun minimum hisselerden yüzde onluk bir yukarı yönlü savrulma bekleriz bir trendin devamı şeklinde. E, dolayısıyla Katmer tarafında da iki kırk üzerinde e, bence bu trendin hareketin, daha doğrusu yükseliş hareketinin içinde kalınabilir. Şu anda e, biraz geri sardığımda da iyi bir yeni bir yüksek tepe yapmış şirket. E, burada iki kırk, e, hatta e, negatif senaryoda da iki bin yirmi, iki yirmi sekiz üstü aslında bu ay Temmuz ayının e, güçlü bölgesi. iki kırk kısa vadeli destek. Bu seviyenin altında iki yirmi sekize kadar geri çekilebilir. Ancak iki yirmi sekiz altına gelinmediği sürece burada yukarı yönlü momentum devam edecek gibi görünüyor Katmer'de. Olum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet evet çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, Gökhan Bey yazmış e, Deva Holding için yorumlarınız nelerdir diye. Onu da diğer kanaldan alalım Gökhan Bey. Buradaki yorumunuz e, duruyor zaten. E, hemen diğer taraftan bizi izlemeye devam edebilirsiniz diyorum. Şimdi link gelecek önünüze, Colendi Menkul Değerler kanalından bizi izlemeye devam edin. Geçiş yapıyoruz şimdi.